Tamam o zaman benim adamım budur. Ulan dün şerefsizler beşe bir beni bıçaklamaya çalıştınız ya. Pis herifler siz ya.
<laughs> Az
<chuckles>
Lan dua et. Bir şey söyleyeyim mi?
kalsın var ya saplıyordum bıçağı.
Kaan bir şey söyleyeyim mi? Sedat beni yanlış yönlendirdi. Yoksa ben Baco'yu da öldürecektim. Oradan siz bilmiyorsunuz. Nasıl biliyor musun? Oradan Kemal konuşuyor, şey konuşuyor, Sedat konuşuyor. En son de dedim koşarak gideyim ben spike alayım. Tele, şey, teleport atarım. Baco vurdu beni öldürdü.
Ben sana geliyorum ya.
Ha,
Benim gelişimi gördün mü?
gördüm işte.
Sağa sola böyle döne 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 geliyordum.
Aynen. Yani sonuçta indirdim kardeşim hepinizi. Baco kurtardı. <laughs> Yani şey iyiydi ya oyun. Güzeldi.
O Cypher elindeki bilgilerin öneminin farkında mı acaba?
Yani dün <clears throat> bir yerde şey oldu. ikiye iki kaldık.
Olmalı.
Kemal'le ben. Ultimi açtım diyor ki niye ulti açıyorsun? ikiye ikiyiz anasını satayım. Şeyi Spike'ı kurmuşum niye açmayayım? Şey var ya. Killjoy ultisi.
Haydi.
Ne yapıyorsun? A'ya mı?
Bilmiyorum ki.
Ya Seko sen yine ona mı aldın ya?
Nasıl ya rastgele.
Kim ben mi?
Ha,
Niye abi on numara oynuyorum bunu.
Tamam.
evet yani.
iki A, iki A, iki A, iki B, bir mid yapalım.
Tamam ben middeyim.
Tamam biz Baco shift gidiyoruz tamam mı?
Düşürürsek gireriz.
Var burada.
<laughs> Fırat abi geri dönüyordu az daha ha.
Aşağı inmedi ya.
Şey mid'e doğru koşuyorlar.
Yok mu baco kimse?
Var var var. Burası buraya giremeyiz. Mümkün değil Baco. Gel gel buraya giremeyiz gel.
Şunu alalım.
Şu mid...
Biz B'ye girdik.
Tamam siz gidin.
Arkalamaya çalışacağız.
Biz git, gidin ben mid'e bakarak geleceğim.
Kur kur at.
Sage altmış, Reyna otuz yedi.
Geliyor baco. Geliyor.
Seko kuruyorum. B'ye gelin. Hızlıca.
Geldim geldim. Arkaya bakacağım. Lan sen de mi buradasın? Barış arka gelebilir ha. Aha.
Üste.
Bir tanesi yukarıda. Gösterme.
Barış dur. Bomba atacağım oraya.
iki iki mi kaldık biz?
Arkaya baksan arkaya Barış arkan. Şey, oradan gelen olabilir.
Çözüyor.
İkisi de orada ya.
Barış çözüyor ha.
Çöz
Bir düşman kaldı.
O da sarının arkasında.
Şey şeyin arkası sarının arkası.
Dolduruyorum.
Kaç kaç.
Çözemez, çözemez ya.
çözemez.
Tamam kaç hadi. Sıkıntı yok.
Bravo.
<clears throat>
Ayakta kalan son oyun.
Öldü mü lan? Neyse.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Ben zaten ölmeye oynadım.
Ya siz?
Vallahi kendi kendine yapamazsın ona. Çok zor.
Dolduruyorum.
Burada Viper vardı. Ee, ulan, ha, sonradan geldi gerçi, şey yaptı.
Dolduruyorum.
Q'sunu attı sonradan.
Mid bende yine.
Burada şey var. Şapkalı adamın adı neydi lan?
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Unuttum ama.
Buldum.
Ha, Viper buradaymış. Hay anasını ya. Kırdım şeyini.
Dolduruyorum.
Buraya dönebilirler. Ses yaptık burada bayağı.
İyileştiriyorum.
Bravo. Mid, B'deki adam düştü.
Seko B'ye yanaşıyor.
Mid geliyor yavaş yavaş bekle.
Geliyor mu Seko ben de B'ye?
Şey, jet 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 geliyor mid'den.
Tamam.
Ah be.
Mid geldi.
Hadi beyler.
B'ye gelin. B de gelin. Mustafa abi gel B'ye.
Tamam. Şey, Seda, e, Kaan orada var. Jet var. Allah.
Ah.
Tut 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 tut. Duvar kuruldu.
Ben arkaya bakıyorum.
Arka geliyor arka.
Tamam bir dakika. Evet benim... Hayda.
İkisi de geldi Barış abi. Buradan geliyor.
Üst üst.
Benim sağımda var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağım var.
Var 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 var.
Çözüyor çözüyor.
Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 geri kaç.
At oraya.
At, at.
Tamam.
Çöz çözüyor çık çık çık.
Çözüyor çözüyor.
Lan.
Yaralamıştır.
Abi ya.
Ya
Abi şey değiştirdim o
Ya Mustafa abi dokuz
abi
sırada ya.
mermim var ya.
alırdın dokuz mermi daha.
Bombayı bombayı atayım dedim, o oyalar dedim.
Viper'ları dehşet verici.
Pardon ya. Allah kahretsin. Şarjörü değil. Keşke tabancayı alıp çıksaydım.
Bayıldım.
Neyse tamam.
Sıkıntı yok değil mi?
<clears throat> Acemilik oldu biraz orada.
Dolduruyorum.
Şarjörü değiştirmeseydim.
Şimdi.
Dolduruyorum.
Ben yine B'ye sızmaya çalışıyorum.
Mid, mid açılıyor bu arada.
Bu görev
Aynen aynen. İki kişi birden çıktı orada.
Burak abi sen de Spike.
Biliyorum.
Tamam haberin olsun da.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Evet şey Jet orada gördün Kaan. A'ya bakan var değil mi? Bak sırtım dönük.
Ben bakıyorum ya.
Tamam. Jet indi. Ulan ya.
B'de iki kişi var Buran abi.
Böcek.
A nasıl?
Bence A'ya girelim.
A'dan biri A'dan biri geliyordu.
seksen.
Tamam bir dakika dur dur dur.
Cypher seksen.
Dur. Solum da geliyor lan.
Ah be.
Spike B'de düştü.
Spike öbür tarafta kaldı.
Gördü beni.
Barış sağından geliyor.
Orada orada önünde.
Bir düşman kaldı.
Spike B'de mi?
Şurayı alırsan birini kaldırmaya geleceğim.
<clears throat>
Mid'de ben varım.
Diğer adam neredeydi ama?
Bo bombanın üstündeyim ben. Bombanın olduğu yerdeyim.
Ben oraya doğru gidiyorum da bakacağım.
Diğer adam B'deydi ya.
B'dedir abi. Spike burada çünkü. Spike'ı almaya çalışıyorum.
Ama sen tehlikeli yerdeymiş.
Spike otuz saniye.
Abi
Beyler Spike'ı aldım.
Ben önündeyim.
gir gir abi. B'ye gir B'ye gir gir gir.
Hadi girelim. Buraya dikkat, sola dikkat. Gidip kuruyorum ha, bak beni koruyun.
Üste dikkat edin. Kurarken üste dikkat edin.
Koruyun.
Ben bakıyorum işte.
Spike yerinde.
Hepimiz aynı yerdeyiz ama neyse.
Dolduruyorum.
Robotu salabilirsin abi ya.
Bomba dostum yolda.
Yerimi belli etmeyin dedim de. Şuradadır ya o çakal.
Üste.
Orada.
Aşağı.
Aşağı atladı. Abi ne yapıyorsun?
Abi bütün tuşlara basıp bölüm geçmeye çalışıyor herhalde.
<laughs> Ya rahat ol, yukarıda ya. Kaçtı o.
İndi indi indi.
İndi indi.
Dolduruyorum.
Kaçtı kaçtı.
Sağda hemen.
Orada abi. Çözemez gidin.
En azından öldüreyim çakalı ya. Benim bacomu nasıl öldürürsün dedim. Vurdum onu baco.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Mustafa abi açmadığım bir şey kaldı mı?
<laughs>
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 Kardeşim. <laughs> Rosa ulti.
Rosa ulti yaz.
Sana kardeşim ulti var kullanıyorum. Bu hala yazamıyor Rosa ulti. <laughs> Kanka biraz agresif agresif oynuyorum.
Amına koyayım A nerede O nerede? Nasıl yazamamak bu?
<laughs> Harbiden ya. Ben biraz agresif oynuyorum ya.
Ne oluyor oğlum benim internette?
Adamlar açılıyor.
Mid'den Reyna geliyor. B'ye yanaşıyorum.
Yanaş yanaş.
Gir gir A'ya girseydiniz.
Bir dakika.
Sol var sol.
Mid açılıyor mid mid. Midleri indi.
Mid geliyor. Mid.
Abi ya bir bakın Allah aşkına, birimiz giderken biri baksın ya.
Tamam gelin kurun. Gelin kurun.
Bir düşman kaldı.
Şey var, Sage var.
Mid gir kur kur B'ye git kur abi.
Tamam B'ye git kur.
B'ye kurun B'ye.
Ee, Baco önünde adam var hala, haberin olsun. Hiç ses yapma bence, bekle.
Git git sen de peşinden git.
Ama shift'le gitmen lazım.
Önünden git önünden.
Buran ha, onu şey yap. Bence şimdi bak bıçağını çek. Baco git.
Adam geldi Burhan abi koş.
<laughs> Adam gelmiş.
Baco git Buran abi. Bıçağı çek. Bıçağı koş. Bıçağı çek koş ya. Heh. Oradan git ama dikkat et.
Üste çık abi direkt.
A-
Çek abi silahını çek şimdi.
Hadi Baco alır bu oyunu ya. Abi shift shift tamam gitme dur.
Tamam, koşma.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Burada abi şey ya. İntihar bombacısı değil mi ya? Koşarak.
Koş diyorsunuz, koşuyorum. Duramadım ya.
Abi bir yerde de dur ama ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok yok. Bravo. <clears throat> Bence zordur ya. O kadar kolay değildir yani.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana.
Ya beyler haydi.
Dolduruyorum.
O ilk oyunda alırmışız da neyse.
Teçhizat lazım.
Babayı.
Teşekkür ederim. Dolduruyorum.
Var mı isteyen? Baco sen onu şeyinki ne? Onu sat ben sana alayım.
Dolduruyorum.
Seko niye sen şey aldın lan?
Teçhizat sağ ol.
Keskin nişancılığımı konuşturmak.
Hadi bakalım.
Rakibin en iyi adamı Sage genelde A'da bekliyor değil mi ikisi de? Gerçi hep aynı skorlardalar.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Şeyini kırdım. Viper burayı açtı.
Boru altına bakıyorum daha.
Jet sana geliyor. Kaan Jet sana geliyor.
Burana biraz bekliyorum.
Merdivenden gelecek.
Hı.
Kralsın.
Allah'ım ya.
Diğerleri nerede beyler?
Biri A'da herhalde.
Vallahi biz şu an
Bir düşman kaldı.
birini indirdim. Bir tek Viper kaldı. O da buralı adam bilmiyorum.
Spike taşıyıcısı düştü.
Ulan be neredeymiş?
kırk yedi.
Spike B'de düştü.
kırk yedi mutfakta.
Uzakta mı? Dur dışarıya bakıyorum. Burhan abi gösterme bir dakika. Yukarıda. Baco solunda hemen vur onu. Bravo. <clears throat>
Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselir.
Tabii canım o kadar para vermeye gerek yok ya.
Dolduruyorum.
Madem şey.
Ben hiç A'ya girmedim bu el ya. Bir A yapayım.
Ya A'da Viper şeyi var.
Dolduruyorum.
Smoke var. O bittikten sonra ama öbür adam da var. Biraz sıkıntı yani. Ses yapınca dönüyorlar ya.
Onlara pabuç bırakmayın.
Görüş sağlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Jet ulti açtı.
Mid'de var ses.
Hoca.
He.
Tamam mid'de adam var. Jet hala mid'de ya. Ne bekliyorsun mal?
Site arkası var. A'da.
Ben B boş galiba.
Jet şu an mid'deydi.
Ben o zaman direkt adamları arkalamaya çalışıyorum.
Aynen aynen Seko.
Aa, midde Seko ya. Allah kahretsin.
Biri gitti.
Aynen mantıklı. Duvara yapıştır. Bunların hepsi A'da ya.
Abi adam burada ya.
Evet.
Spike A'da düştü.
Gelmiş içerideymiş.
Hadi o Seko be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse.
Biri de arkamdaydı ya. Ne yapacağım şaşırdım.
Evet evet.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Son otuz saniye.
Hoca falan.
Haydi bakalım.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ulan şimdi ben silah alamıyorum ya. Hoca bana şunu alsana.
Var mı bana alan?
Ben Ares'te oynarım.
Sağ ol.
Abi tek bir şey var yapmadığımız.
Nedir?
Biri önden gidiyorsa
Dolduruyorum.
Kaan iste silah. Silah, silah iste.
arkasına biri baksın. Yok kanka.
İste iste, ben ultiyle oynayacağım iste.
Yok, Eko kalmam lazım.
Ya ben atacağım iste.
Oğlum sen de kal.
Ben atacağım işte. Mid'de dikkat edin bak direkt jet açılıyor, haberiniz olsun.
A'da iki kişi var.
Tamam. İndirdin mi jet'i? Bravo. Ben şu yukarıya bakacağım. Duvar atmış lan yukarıya çakal.
Yes be!
Barış can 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 can. Barış.
yetmiş bir Cypher.
Sana ge- sana geliyorum.
Gel Mustafa abi gel.
İki canım kaldı ya.
Arkada.
Senin için.
Tamam.
Buraya baksan oraya doğru.
Oğlum bir yere girelim ya. Bence B'ye gitseydik. B'yi iki kişi indirdik.
Gidin abi.
Yok B'yi.
Kaan nerede öldün sen?
Ben A girişinde öldüm. Evet, burada.
Ben B'ye doğru süzülüyorum yavaştan beyler. Adam görürsem.
Adam var adam.
Oğlum bunlar A'dadır ya. A'ya mı gidiyorsunuz?
Abi A'ya geldik de.
Gir gir gir.
Oğlum A'da adamlar ya.
Oğlum solda kamera var. Seko.
Biliyorum, gördüm gördüm.
Son otuz saniye.
Vallahi inşallah ölmeden.
Bir düşman kaldı.
Ya adam şeydeymiş ya. Mutfakta.
Öldü. Adam öldü.
Beyler mutfakta hiç sıkıntı yapmayın. Adam mutfakta, yeri belli.
Tamamdır.
Burhan abi oradan geldi.
Alırsınız. Kardeşim teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi geceler.
Heaven'a çıkıyor galiba.
Aynen bir şey bana
Yok.
Vay şerefsiz ya.
baksın ya. Aşağıdan ya.
yüz on yedi dedi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ha ben de yüz on yedi ile ölmüşüm ha. Nasıl oluyor?
Bir düşman kaldı.
Tamam ya süre yetmeyecek zaten, bırakın. Ultisi boşa gitti. <clears throat>
yüz on yedi vurmuşum. Ben öldüm, o ölmedi.
O, o can veriyor ya baco kendine.
Yazıklar olsun. Ne ara verdi?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Evet güzel. Bu oyunu almamız iyi oldu.
Şansa bak. Dolduruyorum.
Ultim geldi ya. Birine direkt kafasına çaksam. Şuradan. Dur bakayım. Operatörle mi oynayacağız Seko orada?
Aynen abi.
Bir deneyeyim şansım ya. Belki birini görürsem vururum en azından.
Sage'in duvarlar düşüyor. Spike bende. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Çanta yolda.
<laughs> Olmadı. <laughs> Adamı gördüm de vuramadım. Çok iyisin. Onlar önüne çıkacak. Kaan bravo.
Dön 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 dön. Seri dön seri dönelim.
Dönüyorum.
Dönün dönün. Zaten ha, Kaan buradan çıkanları indirir şimdi. Siz dönün. Dönün böyle hiç beklemeyin. Koşun. İkisi de burada zaten.
B'ye dön.
Abi dön be koşarak şey. Seko, Baco.
Beyler gelin tek dönmeyeyim ya.
Tamam yok yok siz dön. Kaan bakıyor şimdi öldürecek birini.
Arkandayım ya.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Bravo. Bir tane de öldü. O da gelecek şimdi. Kaan arkanda. Şey midden geliyor.
Aa kırk yedi.
Adam çünkü arkadan dolandı.
Altta. Ha, oradan geliyor.
Bravo. Seko şu ultini göreyim artık.
İşler iyi gitmese bile pes etmek yok.
Bir kullan be.
Karizmamız Karizmamız.
Kim?
Sen?
Niye operatörüm var abi?
Dolduruyorum.
Onunla daha ne? Onun saçının teline vursan ölüyor adam.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım. Seko bomba atacağım oraya çekil.
Çanta yolda.
<laughs> Niye böyle oldu?
Hoca çıkamadım.
<laughs> Hocam buradan çıkılmıyormuş. <laughs> Şu an öğrendim ben de. Çıkılamaz öyle.
Mid düştü.
Bir tane daha açılacak.
Ha, Shen de Odin almış ha.
Vallahi ama.
Dön dön dön. Seri dönelim.
A'ya mı?
He ya.
B B.
Hmm. Bunlar dönmüş olabilir ama bakayım.
A'da
Ben burada ses yapıyorum biraz. Şey yapacağım. Hemen dönemesinler diye.
Bir düşman kaldı.
Bana can versenize.
Yok can yok.
Solumda solumda hemen. Bir dakika hemen solumda beyler.
Bırak gelsin boş ver.
Tamam. O- Buraya bir yere pusmuş.
Yok orada.
Ses duydum ya. Allah Allah solumda ses duydum. Lan adam bıçakladı beni ya.
<laughs> Sonu, sonunda ses duydum diye.
<laughs> Ulan. Evet duydum. Kaan beni yanlış yönlendirdi ya.
Ya.
<laughs>
Ah yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Abi daha önüme geldin. Adamı sen görmediysen benim sorunum değil.
Dolduruyorum.
O demek ki dönüyormuş ya. Ben solumda ses duyuyorum diyorum.
Dolduruyorum.
Demek ki adam şeydeymiş. Öbür taraftaymış.
Ulan ya.
<laughs> Neyse Kaan.
Bizim bizim dört kişi yapamadığımızı yaptı herif.
Kend, kendimi yem ettim oğlum senin için. Anladın mı?
Dolduruyorum.
Ben de gördüm.
Abi A'ya girmek zor.
Bakmıyordum lan, bir baktım Mustafa abinin peşinden biri koşuyor amına.
<laughs>
Ben B'yi bekleyeceğim açılırsa diye.
Hiç açılmıyor.
Sage burada.
A'da bir kişi var.
Ben buraya girdim. Hepsi koşarak, hepsi koşarak dönüyor.
B'ye dönüyorlar.
Nereye dönüyorlar?
Mide.
Mustafa abiye.
<laughs>
Mustafa abiye dönüyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hepsi, hepsi koşarak dönüyor.
seksen vurdum.
<clears throat> Birisi A'nın girişindeydi.
Seko arka. Açılıyor.
<clears throat> Ulan be.
Viper yakın.
Spike'ımız düştü.
Oo.
Spike A'da düştü.
Çok yakında.
O da yanında.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Çok iyi.
Al Spike'a gidin biriniz hadi. B'ye dönün.
A boşaldı bence. A'da iki kişi gitti.
Hayır hayır B'deymiş lan, B'deymiş adam.
Evet.
B mid. Baco git A'ya kur.
Son otuz saniye.
A'ya geliyor, A'ya geliyor.
Yok yok vur işte tamam.
Bu noktaya geldiği
Lan.
Tamam
Helal.
için üzgünüm Cypher.
vurdu vurdu. Helal.
Kaan şey Seko ya.
Keskin nişancıyım abi ben ya.
Bravo vallahi helal olsun. Demek ki bu yüzden bu karakteri alıyorsun sen.
Belli bir düzen
Barış abi.
Efendim canım.
Bir silah at be.
Evet. Gel.
İste.
Oğlum harbi ya bana da alın. Benim param yok.
Var para var ya.
Bacı şunu alsana.
Var mı bana alan? Dolduruyorum. Sağ ol.
Baco'nun paraya bak. Oğlum Baco alsana.
Alayım.
Dolduruyorum.
Satın almacı değil mi? Belli ya.
Ne alayım abi söyleyin.
Dur Baco alsın.
Aldım aldım.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Heh, oğlum parası var adamın.
Bana da al Burhan abi.
Sana niye alıyor oğlum?
Dümdüz edelim.
Seko alsaydı sana.
He lan Seko'nun paraya bak. Ya bak. Reyna.
Mustafa abi ölüme gidiyor beyler yine.
Ya.
Hadi önden git, ultim var ya.
Kimin ya?
Benim.
Tamam tamam gidiyorum dur.
Bunlar dönmüştür zaten kesin. Burada kimse yok. Ulan onlar öldürdü ya. Gel kur ya Barış. Neyinden korkuyoruz? Gel.
Ananı sikeyim.
Bariyer.
Mermim bitti be. Seko.
Burası.
Ben uzuna bakıyorum.
Kitchen merdivenlerde herif.
Şuradan geleni vuracağım.
Tuzak at, tuzak at. Arkadan tuzak at.
Şurada bekleyeyim.
Önünde çıkacak Mustafa abi bir tanesi.
Hı hı. Aa,
Lan Sage'i vuruyordum tam. Üste üste Sage.
Nereden vurdu lan beni?
ulan yukarı çıktı ya.
Mustafa abi gördün.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Sağdan, sağdan bak.
Gösterme Seko, gösterme.
O da oraya gelecek. O da oraya gelecek.
Evet evet dur bir seko bekle, buraya gel.
Solda.
Üstte üstte.
Yukarıda yukarıda. Seko ölmek için can atıyor.
Biraz
Helal.
Ah!
Helal.
kızlar.
Kaçabileceğim mi lan?
Lan Sage'e tam isabet aldım. Cypher çıktı o anda yandan.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Orada pu pustuk ya bir saat.
Ulan sayıcı da vuracaktım ama koyayım mermim bitti ya.
Dolduruyorum.
dokuz iki olmuş, iyi. Saat on buçuk ya. Hadi böyle yapalım da gidelim.
Artık ölü sayılır.
Artık ölü sayılır.
Yüzleri kızar.
Ulan şu oyunda bıçaklandık ya.
Allah.
Burası.
Tekli benim.
Herkes hep beraber mid mi yapsak acaba?
İleriyi tarıyorum.
Gelin lan mid.
Av başladı. Görevin daha bitmedi.
Yine aynı.
Lan mutfak var.
Ulan yukarı yukarı. Mutfak var.
Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
A'da mı acaba? O da. Hoca ha tamam bitmiş. Hoca kur diyecektim. Güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Onları kendi günahlarında boğacağım.
Ne cheats lan.
Dolduruyorum.
Ben A'ya gideyim.
Dolduruyorum.
Ben her zamanki taktiğimi yapıyorum. Buraya pusuyorum. Şimdi gelecekler bak izleyin.
Yoksa ne anlamadım.
<coughs>
Bakalım. Evet evet.
Buran abi senin yanına gelsin.
Hı?
iki bir iki yaparız.
Nereye geleyim?
B'ye abi.
Tamam.
Seko'nun yanına.
Ok atayım ortaya gidiyorum.
Ya Seko'nun diyorum ya.
Patlak verecekler.
Yo, doğru Seko'nun yanına.
Kaan gelirlerse geri kaç. Ben buraya pustum ya.
Hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Kendine iyi bak.
Seni takip ederler muhtemelen. Bu ihtimal buraya gelecekler.
Tamam. Çay oldu hadi be.
B B.
Seko'nu Seko'nun amel defteri kapandı.
Oğlum burada da adam vardı sanki.
Çat etti ama.
Mid'de de adam vardı.
Eşit at.
B geliyorlar.
Bitiyor.
Midi düşürdüm ben bir kişiyi.
Mid'e bakıyorum. Mid'den geliyorum beyler, sakin.
Sarı arkası var mı bir tane?
Var var. Sarı var.
Dolduruyorum.
Sarının solunda.
Ben şuradan gideyim de belki dönerler.
Aynen sen orada dönecekler abi kesin.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış yedi.
Ayda ölmedi ya.
otuz yedi.
Önünde.
Abi oraya elini hazırla. At şimdi.
Hayır.
At at at.
Sağdan gelecek, sağdan gelecek.
Bomba dostum yolda. Bir düşman kaldı.
Lan yanlış yere.
Spike yerleştirildi.
Diz kapağına sık.
Yanlış yere gitti ya. Aynen ya. Ama robot da vardı orada ya. Neyse dur bakalım. Ne tarafa gitti çakal acaba?
Solda.
Yok solda da.
Kamerayla bakıyorum.
Demek sarının arkasında.
Hayır, solda.
Bence sarının arkasında.
Sarının arkasında.
Ya Kaan
Bravo.
Bravo.
Allah'tan var ya seni dinlemiyorum ya.
Kaan dinlenmez ya.
Sego.
Bir de I T C ol.
Ama etkisiz elemansın. altı vurmuşsun, altı ölmüşsün.
Tek tabanca.
Bir katkın yok takıma.
Seko harbiden ha. Biraz vur lan.
Hele şükür.
Acayip gaza geldim.
Ben keskin nişancıyım.
Millet o...
Ben uzaktan.
Hayır onu geçtim. Serkan'ın asisti de yok beyler.
Oyda sıfır asist. Yazıklar olsun. Oğlum Serkan sen ölmüyorsun da ne yapıyorsun oğlum? Altı defa ölmüş adam lan.
Oynamamış ya. Vallahi oynamamış.
<laughs> Bizi mi kandırıyorsun oğlum oynuyorum diye.
Valla üç üç tane operatörle vurdu işte.
A F K mıydı?
<laughs> Vallahi ya.
O kadar.
Adam A F K'ymış beyler.
<laughs> A F K.
Uzatıyorum ben kitchen'a.
<laughs> Bravo. <clears throat> Bunlar yine midde.
Mid var iki üç kişi.
A mid mi yapacaklar acaba? Sen git bakayım ben biraz.
Dizlerini kırarım senin.
Ben biraz bekleyeyim ya. Bunlar A yapabilirler bu sefer. Fake olabilir. Bura. Aa.
seksen sekiz yedi jet.
Bir düşman kaldı.
Beyler biraz keskin nişancıya sahip çıkalım.
Oğlum onu seksen sekiz vurdum zaten sen.
Biraz keskin nişancıya sahip çıkalım ya.
Özür dileriz. Yanlış yanlış oldu. <clears throat>
Son sayı.
Son sayı mı ya?
Elveda deme vakti.
Odin, Odin, Odin çekin, Odin.
Yok ya. Seko şunu bana al.
Var mı bana alan?
Bir işe yara bari silah al. Seko. Aha.
Sağ ol.
Çakala bak almıyor da ha. Maşallah mı lan bu?
Parasıyla değil mi abi ya?
Helal. Ben bu sefer mid gelecekleri kesin de. Şey A.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
<coughs> Burada yok. Sen git bakalım bacım.
Burası burası.
B ya belli. Buran abi sen soldan git. Ha.
Kötüyüm.
Başla vur lan şunu Barış. Aman Seko.
Seko şey arkasında. Reyna var şurada.
Lan beni vurdu.
O Baco bana atıyorsun.
Emre abi arkamdan geldi.
Bir düşman kaldı. Güm.
O da burada, o da burada.
Yük kalmadı.
Burada, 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 burada. Bravo.